Sevgili gençler merhaba. Geometri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde doğruda açılar konusuna devam ediyoruz. Yöndeş açıları kullanarak soru çözümleri yapmaya çalışacağız. Şimdi burada e, doğru, doğruda açılar konusunda yapabileceğimiz en e, önemli şey, en güzel şey paralel çizmek. Verilen doğrulara yeni bir paralel çizerek yöndeş açı kavramını kullanmak. Şimdi burada eğer ben burada şuradan bunlara üçüncü bir paralel çizersem, zaten şu ikisi birbirine paralel olduğu bilgisi bize verilmiş. Eğer ben bunlara bir üçüncü paralel çizdiğim zaman ne olacaktır? Buradaki açı ile şuradaki açı aynı yöne bakacağı için yöndeş açılar olacak. Burası kırk beş olduğu için burası da kırk beş olacaktır. Aynı şekilde farklı bir renk kullanalım. Bu açı ile bu açı aynı yöne bakacağı için burası elli beş olduğundan dolayı da burası da elli beş olacaktır. Yani bizden açının, istenen açının ölçüsü yüz derece olacaktır. Çünkü neden? Yani direkt kırk beş ile elli beşin toplamı denilebilir mi? Tabii. Aslında öyle çıkıyor ama e, mantığı üçüncü bir paralel çizdiğimizde direkt ortaya çıkıyor, görünüyor arkadaşlar. Evet. İlk sorumuz böyleydi. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Burada şimdi yine aynı mantık. Bir tane paralel çizdiğimiz zaman, üçüncü bir paralel çizdiğimiz zaman arkadaşlar şuradan geçen şunlara paralel üçüncü bir doğru çizdiğimiz zaman hemen görülüyor ki burası yirmi beş ise aynı yöndeş olduğu için burası da yirmi beş olacak. O halde buraya ne kalacak arkadaşlar? otuz beş mi? otuz beş kalıyor çünkü altmış olması lazım. O halde burası da otuz beş olacaktır. Çok basit bir şekilde B şıkkı olduğunu görüyoruz. Üçüncü bir paralel doğru çizerek işi halledebiliriz bu şekilde. Burada yine arkadaşlar üçüncü paralel çizdiğimiz zaman çizelim üçüncü paralel. Çektik. Şimdi burada diyor ki A B H, A B H'nin üç katı A C E'nin A C E'nin iki katına eşitmiş. O zaman burası iki K ise burası arkadaşlar üç K olur. Doğru mu? Şimdi A B H iki K'mış. A B H iki K. Aynı yöne bakacağı için burası da iki K olacaktır. Doğru mu? E şimdi A C E'nin ölçüsü kaç dereceydi? üç K. O zaman buraya ne kaldı? K. E peki bununla bu aynı yönde, aynı yönde olduğu için K kaçmış aslında? yirmiymiş arkadaşlar. O halde burası kırktır. O halde burası kırktır. Bize ne soruyor şimdi bu adam? A C E'yi soruyor. A C E kaçtır? üç K olduğu için altmış olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Şimdi burada D üç ve D dört doğruları paralel olduğu için aynı yöne bakar bunlar. altmış. Burası altmış ise burası da altmıştır. O halde Y burada nedir? kırk mı? iki kere kırk. seksen, seksenden yirmi çıktı altmış. Y burada kırk. Şimdi bakıldığı zaman D bir ile D iki doğruları paralel olduğu için şu açılar da aynı yöndeş açılar. O zaman burası altmış ise burası da altmış. O halde X elli.
X elli, Y altmış toplamı doksan olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Salih evlerin çatısının oluşturduğu açıyı hesaplayabileceğini iddia ediyor. Kardeşi Emine çatıya çıkmasının tehlikeli olacağını söylüyor. Salih çatıya çıkmaksızın bir sandalyeye çıkıp çatı saçak, e, saçakları ile evin dik duvarının arasındaki açıları ölçüyor. X kaçtır diyor. E, bunu yapmıştık aslında değil mi? Bunu yapmıştık arkadaşlar. Bunu biraz önce benzerini yapmıştık. Buradan ne yapacak? Şimdi bunlar duvarların sonuçta bildiğimiz manada dik duvarlar dediği için bunlar birbirine paraleldir. Şunlar dik dediği için e, bunlar birbirine paraleldir arkadaşlar. Biz bunlar üçüncü paralel çiziyoruz. Burası kırk altı ise burası da kırk altı. Burası elli iki ise burası da elli iki. Topladık. kırk altı elli iki daha ne olacaktır? doksan sekiz derece olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Şimdi yine arkadaşlar benzer şekilde burada da bu özelliği kullanarak devam ettirerek soru çözebiliriz. Şimdi yine buradan bir tane paralel çektim ben. Paralel çektim. Bakın dikkat ederseniz bu kez iç ters dış ters açıları anlatacağız. Şurası yüz elli ise burası otuz derecedir. Burası otuz derece ise Z kuralından dolayı bakın. Hatta bunu biz biraz büyütebiliriz şöyle. Ve Z kuralı e, farklı bir renk kullanarak çizelim. Z kuralı dediğimiz olayda şöyle şöyle çektik. Şunlar arkadaşlar bu Z kuralı. Z kuralında şurası otuz derece. İç ters açılardan dolayı burası otuz derece. Burayı elli derece kaldı. Başka bir Z kuralını yapıyoruz şimdi. Farklı bir renk kullanalım ve çizelim. Başka bir Z kuralımızda bakın çektik. Çektik ve çektik buradan. Bu da Z kuralından dolayı burası elli ise burası da elli derece olacaktır. İç ters açılardan dolayı. İç ters, dış ters veya iç ters bu şekilde ifade ediyoruz. Şimdi bu sorumuzda ise yine Z kuralını kullanmaya çalışacağız. Birinci Z kuralımız şöyle. Çektim. Bu Z kuralımız birinci Z kuralı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada e, burası elli derece ise burası da kesinlikle elli derecedir. Şimdi üçüncü bir Z kuralı, ikinci bir Z kuralı çizeceğiz. Yine e, farklı bir kalem alabiliriz burada. E, büyütelim şunu biraz. Şimdi üçüncü bir Z kuralı çiziyorum. Her zaman tam bildiğimiz manada Z olmayabilir. Önemli değil yani Z kuralı. Burada bu şekilde. Şimdi bu e, şurası ile bu kez şurası eşit olacak. Yani elli artı Y eşittir X olacak arkadaşlar. Buradan X eksi Y'nin elli derece olduğunu görüyoruz. Eğer Y'yi karşı tarafa atarsak doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır. Burada ben yeni bir kuraldan bahsetmek istiyorum. Daha basit olacak çünkü. Burada da M kuralı genelleştirilmiş zikzak kuralı veya M kuralı da denebilir. Aynı yöne bakan açıların toplamı ters yöne bakan açıların toplamına eşittir. Şimdi burası yüz kırk ise burası kırk derecedir arkadaşlar. Doğru açı olduğu için. kırk ile elli beşin toplamı kırk ile elli beşin toplamı e, x ile yirminin toplamına eşit olacaktır. kırk elli beş daha doksan beş yapar. doksan beş eşittir x artı yirmi ise burada yirmi bu tarafa attığımızda x eşittir doksan beşten yirmi çıktı. yetmiş beş olduğunu görürüz. Yani x yetmiş beş derecedir. Buna da zikzak kuralı veya genelleştirilmiş M kuralı diye denir. Genelde yine iç ters, dış ters, yöndeş açı kavramından yola çıkıyoruz. Temeli oraya dayanıyor yani. Aslı ile Burcu bir sanat galerisinin bir duvarına çizgilerle desen yapıyorlar. Aslı A noktasından yukarıya doğru yere dik birinci çizgiyi çizdikten sonra diğer çizgileri sıra aralarında eşit açılar olacak şekilde A noktasından başlayarak çiziyor. Aynı şekilde Burcu B noktasından yukarı doğru bir yere bir dik çizgi çizdikten sonra birinci çizgiyi çizdikten sonra aralarında eşit açılar olacak şekilde B noktasından başlayarak çiziyor. Ama e, bunun buradaki eşit açılar ile buradaki eşit açılar aynı olmayabilir. Aslı'nın çizdiği altıncı çizgi. Aslı'nın çizdiği altıncı çizgi. Burcu'nun çizdiği üçüncü çizgi. Birbirine dik olduğuna göre. Aslı'nın çizdiği altıncı çizgi. Silelim, ben şeyle çizeyim. Aslı'nın çizdiği altıncı çizgi. Burcu'nun çizdiği Burcu'nun çizdiği üçüncü çizgiye dik olduğuna göre. Üçüncü çizgiye dik olduğuna göre. O zaman Aslı'nın çizdiği çizgiler arasındaki açı kaç derecedir? Aslı'nın çizdiği on birinci çizgi ile Burcu'nun çizdiği on birinci çizgi yine birbirine dik olduğuna göre. Evet, şimdi burada burada şöyle. Şimdi bu birbirine dikse bunlar eşit değil mi? Şu açılar eşit. Şu açılar eşit. Buna alfa, alfa dersek buna da beta, beta, beta diyeceğiz bu şekilde. Beta, beta diyeceğiz. Kaç tane beta var? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman aynı yöne bakan açılar ters yöne bakan açıya eşit olacak. M kuralına göre. Şimdi M kuralı nasıl oluşuyor burada? Onu çizelim. M kuralı. Bakın M kuralı şöyle. Tabi tam, tam M kuralı denir mi? Ee, tam denmeyebilir. Şu, biraz daha kalın çizmeye çalışayım. İptal. Geri alalım. Kalın çizelim. Şöyle çizdik.
Ne hata yapmamaya çalışacağım gösterim yaparken. Şöyle M kuralı. M kuralı. Aynı yöne bakan açıların toplamı ters yöne bakan açılara eşit olacak. Yani iki alfa artı beş beta eşittir doksan. Ayrıca Aslı'nın çizdiği altıncı çizgi ile Burcu'nun çizdiği birbirine dik. Aslı'nın çizdiği on birinci çizgi ile Burcu'nun çizdiği on birinci çizgi yine birbirine dik olduğuna göre. O zaman aynı mantık devam ediyoruz burada. Ee, dikse madem, madem dikse o zaman on birinci çizgi on tane açı var. on alfa artı on beta eşittir yine doksan burada. Alfa artı beta ne olur? dokuz olur. Doğru mu? Böldüğümüz zaman. Çünkü on birinci çizgiden önce tam on tane eşit açı vardır birbirine. Şimdi bu durumda e, alfa artı beta doksan. İşte alfa artı beta dokuz. iki alfa artı beş beta doksan. Şimdi burada eksi iki ile yok edersek bunu. Eksi iki ile yok ettiğimiz zaman neyi soruyor biz? Aslında alfayı, beta'yı soruyor. Beta'yı soruyor. Çok güzel. Direkt beta'yı soruyor. Eee iki alfalar birbirini götürür. beş, beş beta'dan iki beta çıkarsa üç beta kalır. üç kere e, iki kere dokuz on sekiz. doksandan on sekiz çıktı. Kaç kalır? on çıktı. seksen, yetmiş sekiz mi? yetmiş sekiz. yetmiş sekiz kaldı. Biz buradan niye hata yaptık peki? on, Aslı'nın çizdiği on birinci çizgi ile Burcu'nun çizdiği on birinci çizgi yine birbirine diktir. Yani on birinci çizgiyi ben çizmeye devam ediyorum. Bu kez on birinci çizgi burada bir diklik var. Önemli değil. Sonuçta hangi açılara baktığımızı ona olması lazım yani. Doğru mu? üç beta eşittir. Yani burada kaç tane var? Biz burada bunu uzattık. Bu şekilde uzattık. Çünkü olmuyordu yani. Bu şekilde uzattığımızı düşündük. Ve doksan dikmiş yani. E dikse altıncı çizgiyle üçüncü çizgi. iki alfa artı beş beta. beş tane açı var. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. iki tane var. Yani bakıldığı zaman iki alfa artı üç beta eşittir doksan. Dikmiş. Ters yöne bakan açı olacak. E yine burası da doksan olur. Sadece açı bu doksan nerede oluştuğu önemli yani. Hani on alfa artı on beta olur. Aslı'nın çizdiği on birinci çizgiyle Burcu'nun çizdiği on birinci çizgi yine birbirine dik olduğuna göre. E şimdi on tane açı olacaktır onun öncesinde. on tane beta, on tane alfa. on tane beta, on tane alfa eşittir doksanmış. Yani ters yöne baktığı için. Topladığımız zaman. Çünkü burada oluşmaya devam edecek. Buradakiler aşağı, bu tarafa bakanlar ters tarafa bakan eşit olacak. Doğru mu?
Yani bakıldığı zaman on, on, ona böldüğümüzde dokuz olur. Alfa artı beta dokuz. E şimdi iki ile çarptığımızda üç beta kalır. iki kere dokuz on sekiz. Ha pardon, yetmiş iki mi kalıyor? yetmiş iki kalıyor. üç beta yetmiş iki kalıyor. on sekiz aynen yetmiş iki kalıyor. Beta eşittir yirmi dört. Beta yirmi dört çıkıyor. Yani Aslı'nın çizdiği çizgiler arasındaki açı kaç derecedir? yirmi dört buluyoruz. O zaman bir hata var. Yani burada. Beta yirmi dört çıkıyor. Çünkü e, iki alfa burada iki alfa kalıyor. Birbirine dikse o zaman şu taraf M, M kuralına göre bakıldığı zaman burada M kuralına göre uzattığım zaman şununla şunun toplamı buna eşit olacak terse. Yani altı burada olacak yani. Eşit açılarsa madem bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. beş, beş beta artı iki alfa eşittir doksan. on alfa artı on beta doksan. Alfa artı beta dokuz. iki kere dokuz on sekiz. on sekiz de yetmiş iki olur. üç beta yetmiş iki ise yani burada beta yirmi dört çıkar. on iki çıkmaz. Yani burada bir hata olabilir. Yani sonuçta burada aynı o zaman dikse madem alfa artı beta bilemiyorum yani on alfa artı on beta maalesef. Bir cevap ne diyor? Cevap C diyor. Yani cevap C olsa on iki on iki on iki olsa o zaman beş kere on iki altmış olur burası. beş kere on iki altmış olur. Doğru mu? beş kere on iki altmış olur. O zaman şöyle tersinden mi oluşuyor acaba artık? Mesela şimdi şu tarafa gelmeye başlıyor. doksan böyle oluşmuş olabilir. doksan böyle oluşmuş olabilir yani. doksan bu, bu tarafta kalanlarla bunun toplamı ancak olabilir. O zaman bakıldığı zaman. Çünkü yani dikse bu. Bu şekilde ilerlemeye devam edecek bu. Burada bu da doksan olur. Ama yine şöyle olursa, şöyle olursa burada doksan, burada doksan olmasıyla burada doksan olması fark etmiyor ki yani. Bununla fark etmez. Bence burada bir hata olduğunu düşünüyorum. Yani son soruda. Maalesef. Yine bakarız. Varsa bir hata bir sonrakinde derste düzeltiriz arkadaşlar. Şimdilik bu şekilde diyelim. Çünkü çok dersi uzatmanın bir anlamı yok. Evet, buradan devam edeceğiz. Benzer kurallarımıza. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.